Bismillahirrahmanirrahim. Kürün kökü dışarıda. Bizim telden dışarıda sevgili arkadaşlar. Filiz sürmüş, şöyle uzanmış, kol atmış derler ona. Filizi sürmüş sürmüş gelmiş. Bizim bahçeye tutunmuş gayrı, buraya köklenecek, üreyecek. Çok hızlı ürer. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Kökü nerede bak kürün. Kürün kökü şurada. Şöyle filizi gelmiş gelmiş. Filizinin ucundan yere saplanmış. İşte o kökleri alacağız. Hakiki şurada ana kökü değil. O bizim işimize yaramayacak. Ben de uzmanlardan duyduğumu, köylülerimizin böyle tecrübelerinden e, yararlanıyoruz arkadaşlar. Uzmanlardan duyuyoruz, köylülerimizden duyuyoruz, yaşlılarımızın tecrübelerinden. Bak şu kür yaprakları. Bunları yeşilken toplayıp kurutacağız. Yaşı içilir mi? Birkaç tane yaşını da atacağım ben. Nasıl yapacağım biliyor musun? Önce bunları demleyeceğim. beş veya yedi dakika kökleri kaynatacağım. Ateşten aldığımda yaprakları atacağım. Onları demlemeye bırakacağız. Çünkü yapraklar kaynatılmaz sanırım. Onlar çabuk çıkar da köklerin kaynatılması lazım diyor büyüklerimiz. Sordum, kaç kişiye sordum. Tabii video çekemedim. Ee, şimdi bugün inşallah tekrar sorduğum kişilere denk gelirsem, görürsem onlara onları video çek, çekeceğim yani videoda da sizler için e, görüntü alacağım arkadaşlar. Ben devam edeyim kür köklerini. Şuralarda var şöyle. İşte filiz sürmüş sürmüş ora, oraya buraya tutunmuş gayet çoğalacak, üreyecek. Heh. Gol atmış dediğimize başka yerlerde filiz sürmüş. Heh, heh, bu çok büyüktü. Cümleyle maşallah. İşte işte işte. Ho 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 ho. Harika harika harika. Öyle yolan yolan toplayın. Sevgili arkadaşlar bak ben size ne diyeceğim. Şöyle bir kamerayı öne alayım. Köyümüzde araştırdığıma göre, yaşlılarımızdan, büyüklerimizden duyduğuma göre hani vücutta basit, iyi huylu olan kistler var ya, onun için içmişler. Geçmiştekiler, geçmiştekiler ve şimdi Fadime abla da içmiş. Yani e, gene de kistin türünü, kitlenin türünü, yani kitle ayrı, kist ayrı. Siz biliyorsunuz arkadaşlar, hepimiz biliyoruz artık, bunu duyuyoruz. Uzmanlarımız bol bol bilinçlenelim diye anlatıyorlar. Ee, sakın ola Hani böyle e, vücutunuzdaki kis mi, kitle mi ya da doktorunuza danışmadan içmeyin arkadaşlar, ne olur. E, kür yaprağı çayı, kür kökü çayı satılıyor yani. Bitkisellerde çok var, uzmanlar da anlatıyor. Ama bu bizim topladığımız kaynatma. O fabrikasyon yani kürlerin kökleri işlemden geçmiş, çay haline getirilmiş, öğütülmüş, paketlenmiş olarak. Ama bizimki toplayıp tamamen büyüklerimizden, yaşlılarımızdan duyduğumuz yöntemle, yani yaşlı, yaşlı doktorunun tarifi diyebiliriz. Ya da köyümüzdeki e, bilinçli kadınların tarifi diyelim. Fadime abla çok bilinçli biri mesela. Geçen gün anlattı, Şahin video yayınladı. E, Ayşe teyze, buna benzer Hamış abla. Bunlar çok bilgili insanlar. Bunlardan çok şey öğreniyoruz. İnşallah bakalım. Şimdi e, buradan topladıklarımı içeceğiz. Ondan sonra da dağa doğaya gideceğim kür kökü toplamaya. Bugünümü ona ayıracağım arkadaşlar. Görüşürüz oralarda. Sakın dediğim gibi siz doktorunuza danışmadan ya da vücutunuzdaki kistlerin ne olduğunu bilmeden bitkisel yöntemler kullanmayın. Önce modern tıp arkadaşlar. Modern tıbba gidin. Modern tıp bakalım size ne diyecek ondan sonra. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım, bizimkiler, bizim aile, sevgili YouTube ailem. Nerelere geldiniz, nerelere geldi Ülker ablanız? Koca Kavak mevkisindeyim arkadaşlar. Şöyle hava çok güzel. Hakikaten yağmur yağdı yağdı iki gün açıldı. Şu anda yazdan kalmış bir gün var sanki. Böyle e, hava ılık, güllük gülistanlık. E, nerelere gidiyorum? Garamık kürü kökü arayacağım. Garamık kürü, her tarafta garamık kürü dolu. Ama kökünü bulmamız lazım, taze kökünü. Neden bulacağız arkadaşlar? Geçen gün hani demiştik ya, ee, garamık kürü içmiş, vücutundaki olan kisler küçülmüş kitleler diye de yorumlarda hep gördüm, e, on on beş tane yorum. Ülker abla o bahsettiğin nedir? Belki birimize bir sebep olur. Anlatır mısın detaylı demişler. Ben de böyle bir video çekeyim, video yapayım dedim. İyikilerim, gönül dostlarım. Şimdi gidiyorum kür aramaya ama neye rastladım biliyorsunuz mu? Esası içip de kislerini, kitlelerini küçülten Fadime ablayı görüyorum. Karşıdan geliyor. Dur bakalım kameramızı ona tutalım. Kız Fadime abla, ben kür kökü aramaya gidiyordum. Sana rastladım.
Kür kökü dedim, öyle gideceğim. Yumuşak kaşar atlağına da o topraklara salmış mı diye. Hani babamın yerleri var ya yukarılarda.
Ben de daha o da fidan diktik de.
Senden duydum ya, iki kere kaynattık içtik, çok ferahlık verdi bize kür kökü.
Ha. Şey, kökü çok güzel oluyor ya.
Ha. Hani
Hem çayına faydası oluyor.
ha, sen hani sen de dedin ya kitleleri küçülttü diye.
Ha, tabii.
Sen kaç günde bir içiyorsun? Nasıl içiyorsun Fadime abla onu ya? Ona göre içem de.
Ya yenice köylü karı haftada bir hafta içiyorum, bir hafta içmiyorum dedi. Arada içtin, her gün içtin o da zararlı ülke.
Ha.
Sabahları iç. Ben önden bayağı dağa da götürüyordum, su yerine içiyordum. Hani şişeye koyup gidiyordum kaynatıp da mala gidiyordum ben yani.
Ha.
Dağda içiyordum hani.
Şöyle bir hafta günde bir bardak mı içem?
Günde bir su bardağı için hani.
Bir günde.
Bir acı için, acı ara verin ya. Her zaman içtin mi zarar eder ya.
Ha, ben hani sende gerçekleşmiş ya, küçülmüş ya. Nasıl içtiysen öyle içmeyi düşünüyorum ondan.
Ha. İşte o zaman dağa da götürdüm ben de. İçerdim öyle acı içtim, acı ara verdim. Bir daha gittim doktora, o söyledi hani. Böyle acı içtim, şimdi de fazla içmiyorum. Yine buldum içiyoruz.
Bulursam sana da getirivereceğim.
Ha, iyi bakalım.
Arayacaksın, küçük çapa var o da.
Hı.
Bakacaksın.
İçiyoruz bulduk mu?
Ha.
İyi bakalım.
Yani bir ay kadar ne devam etmişsin o zaman sen, anlaşılıyor.
Ha, devam ettim ya. Kaç sene içtim. Şeyle Nurgül'ün arkadaşı var. O da kis varmış. Ona da elediverdik buradan da işte. De iyi oldu hani.
İyi oldu kadın. Neresindeydi kiz?
Ha, iyi oldu. Onun da göğüslendi ya.
Ha, tamam Fadime abla, iyi sen hadi güle güle. Gönül dostlarım, istek üzerine bu videoyu çekiyorum. Öncelikle garamık nedir, garamık kürü nedir? Ee, hemen şöyle gösterelim. Bakın. Meyvelerini görüyor musunuz? Meyveleri böyle siyah oluyor. Şimdi tabii kış ayına girdik. Don, kar, buz böyle şey aman gıra vurdu bunları. Meyveleri başında kurudu. Yaprağı gül yaprağına benziyor. Gül yaprağını andırıyor. Şöyle çok keskin dikenler var. Görüldüğü gibi. İnsana bulaştı mı ayrılmak zor oluyor. Şöyle derler, adam adama karamık kürü yapıştı, karamık kürü gibi beni bana yapıştı bırakmıyor derler. Yani işte karamık kürü bu. Şimdi karamık kürü kökü nasıl olur? Şu şeyler büyüyor ve büyüyor, büyüyor, kol atıyor ve toprağa tutunuyor arkadaşlar. Karamık kürü hemen hemen her yerde var, çok var. Buna e, öbür adı ne biliyor musunuz? Yabani böğürtlen deniliyor. Deli böğürtlen.
İşte böyle deli böğürtlen derir, denir. Bizim dağlarımızda, doğamızda kendiliğinden çıkan. Buralarda böyle, burası koca kavak mevkisi. Hemen hemen köme köme her yerde var. Bir de kendiliğinden e, çıkmayan dikensiz olan böğürtlen var arkadaşlar. Dikensiz olur. İri iri böyle taneleri, meyveleri olur. Yenilir yani. Şimdi başka bir şey. Doğada gezerken madem bugün e, doğada şifa arıyorsak diğer şifalı bitkiyi de, şifalı meyveyi de çekelim arkadaşlar dedim. Şöyle geldim. Bakın şunun güzelliğine. Hah, karacıkçıklar dikenlerin içinden kaçıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bu nedir? Bu da kuşburnu. Kuşburnu. Şöyle dökülmüş, ermiş, dalında kalanlar. Kuşburnunun yaprağı da gül yaprağına benzer. O da çok dikenli. Şuna bak, keskin keskin çok dikenler var. Toplarkana çok zor olur. Elimizi acıtır. Şu anda kuşburunları eğirmiş. Biz topladık, çok topladık. Kış yiyeceğimizi, kış, kış içeceğimizi hazırladık. İşte böyle kuşburnu da şifalı meyvelerden bir tanesi. Soğuk algınlığı için kullanılır. Bak buralardaki karamık kürleri hala yemyeşil. Kargalar ötüyor. Ağaçlarda, kavaklarda yaprak kalmadı. Ama karamık kürleri yeşil. Şu öten ne diye baktım da. Karamık kürünün başka bir işe yaradığı şey de var arkadaşlar. Eski insanlar şöyle meyveliklerine, bahçelerine, harımlarına avla olsun diye karamık kürü dikerlermiş kenarlarına. Avla nedir? Avla çit, koruma yani. Hani tel çekiyoruz ya, çit çekiyoruz korumak için bahçelerimizi. İşte o telin yerine böyle karamık kürü dikerlermiş. Şöyle bakın, mallar hayvanlar girmesin diye bir kök dikerlermiş, kolundan koluna üretirlermiş şöyle bahçenin etrafına. Yani çit görevi görsün diye karamık dikerlermiş, yaban böğürtleni. O yüzden de zamanında buralara şöyle yollan kenarına dikilmiş ki hayvanlar yoldan geçerken bahçelere sapmasın diye. Böyle de bir özelliğe sahip. Ee, yani Rabbim boşuna çör çöp yaratmamış, bunu anlıyoruz. Değil mi sevgili arkadaşlar? İnsan vücuduna her şeyi faydalı yaratmış. Her şeyi insanlar için, bizim için yaratmış Rabbim. Yani tabii ki şöyle kara kara olurdu meyveleri, çok lezzetli olur. Ama şu anda yok, sadece kurumuş olanları görebiliyoruz. Yaban böğürtlenlerinde. İnşallah evde kendimizin yetiştirdiği yaban böğürtleni olmayan böğürtlenin de çekimini yapacağım. Çünkü Hamiş ablaların bahçesinde var. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi nasıl kök atar? Şuradan kulaç gider, buraya kök atar. Onu da hemen bulursam göstereceğim. Arayacağım, bulacağım.
Üst taraftaki tarla sahibi şöyle kenara da e, kür dikmiş, karamık kürü. Alt tarafa da babam dikmiş. Şahin'in babası benim de babam oluyor. Tabii Ahmet babam. Biz de çoğunu kestik. Şöyle e, yol kenarında biraz bıraktık hayvanlar girmesin diye. İşte bu kürler şöyle kol atıyor. Bak kolunu atmış. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle geliyor, uzanıyor kökü orada. Böyle geliyor. Şuralara atmış mı atamaz. Buralar yumuşak değil çok da. Gene de sanki atmış mı? İşte şu ucundan şura toprağa tutunuyor bu. Oradan kök atıyor. Oralar lazım bize. Bakalım. Şöyle kürün kolu. Kolunun ucunda şurada sanki yere kök atmış gibi. Şöyle koparalım bakın. Heh, evet. Gördünüz mü? İşte bu kökler şifa diye biliyoruz, öğrendik arkadaşlar. Gerçekten herkesler biliyormuş. Büyüklerimiz yıllardır biliyormuş. Uzun yıllardır. Aha. Şöyle bak, karamık kürünün, yaban böğürtleninin ucundan şöyle attığı, tutunduğu kök bu. Saçak saçak. İşte buna şifalı diyorlar. Ama çok temiz yıkamamız lazım. Şöyle. İnşallah anlaşılır olur. Daha da görürsem detayını daha da çok böyle çekip çekip göstereceğim. Heh, burada. Ne yapacağım? Bunu aldım böyle. Bu şekil alacağım bunu. Daha saçaklı köklüleri vardı. Onlardan bulabilirsem. Heh. İşte. İşte kür kökleri. Şurada. Şöyle. Şöyle. Asılıyoruz, geliyor. İşte nasibimiz. iki, dört, şöyle beş, altı tane bulduk. Şunlar şöyle bir kalsın şurada. Havası temiz, suyu temiz. Koca Kavak mevkisinin oralardan bayağı bir kür kökü bulduk. Şimdi yalnız arkadaşlar elimize eldiven giyelim. Çok kötü şey tırmalıyor. Uç. Uç bulacağız da. Daha bunlar yeni atacak bak kökü. Bunlar atmamış, daha yeni yeni atıyor. Biraz saçaklı olması lazım. Baya köklenmiş olması lazım. Adı üstünde kür kökü.
Bakıyoruz işte, arıyoruz. Eldiven giymedim ya, bayağı acıdı, canımı yaktı yani. Bahçelerde kendimizin yetiştirdiği dikensiz olanı görelim. Dikensiz olanın e, bizim köyde buna akıllı karamuk diyorlar. Hakiki adı böğürtlen. Bahçelerde kendimiz yetiştiririz. Dağda doğada olmaz. E, dağda doğada olan dikenliğe çok benzer. Meyvesi de benzer. E, meyvesi biraz e, iri olur bunun. Dağdakinin daha küçük olur. Bakın şöyle yumuşacık, dikensiz. Diken yok. Kesinlikle gövdesinde, dalında diken yok. Meyvesi de biraz daha iri ve çok tatlı. Çok güzel olur. Çok lezzetli olur. İşte bu bahçede yetiştirdiğimiz, dağdaki organik olan da gösterdim. Dikenli.
Şey, ondan sonra kaynatıp he, aç karnı içilecek.
Heh.
Heh.
Aç mı tok mu içeceğiz?
Aç dikili, tok dikili.
Hayır, niye döküyoruz teyze, biz dökmedik. Hemen öyle iyice yıkadık, bastık kaynar suya. Kaç, ne kadar kaynatacağız teyze?
Onun şeysi beş dakika kaynadı. Batı.
Kül köklerini getirdik ya, bulduk, topladık dağdan doğadan. Şöyle dişlerini görüyorsunuz mu? Köklerini. Önce çamurunu aldıracağım. Heh, bak görülüyor kökleri. Şuralardan kırıyoruz. Değil mi Şahin?
Evet canım.
Şuradan.
Eline batırmadan.
Ha, heh, şöyle şu kökü. Önce çamurunu aldıracağım.
Hı hı.
Sonra kabın içerisine ıslatacağım. Şöyle yıkayayım da hem yıkayayım hem kırayım. Şu şekilde. Yani toprağından, e, çamurundan arındırmak biraz güç olur. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musun? Kabasını aldırıyorum. Kabasını aldırdıktan sonra ıslatıyorum. Yani birkaç saat toprağa kabarasıya kadar ıslanacak. Bak beyaz beyaz. İşte bunlar makbul değil mi hacı?
Evet, evet.
Heh, bunlar bak. Heh, işte görülüyor. Heh, bak bunlar makbul.
Hı hı.
Böyle kür kökleri. Şuralardan biraz kökünün üst tarafından da atabilirsiniz. Belki şifa olsun dadır diyeceğiz yani, inanarak.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Burada ıslansın bunlar arkadaşlar. Su dolduracağım. Biraz ıslansın. Çok hassas ha, kökleri hemen kırılıyor.
Hı, kırılıveriyor.
Şunları kırmamaya, bunları özen gösterelim.
Evet. Hı.
Hani alalım bunları kırılsa bile.
Evet. Hı.
Su da beklesin, kabarsın. Yani akşamdan sabah olur, sabahtan akşam olur. Acil içecekseniz dört beş saat kadar beklemesi, iyice kabarması lazım. Onu demek istiyorum. Aha.
Görülüyor değil mi?
Tabii tabii.
Süper. Ha, burada ıslansın, çeşmeyi kapatalım. Kabarsın iyice. Kabardıktan sonra tekrar şöyle tazikli suda yıkamamız lazım. Çünkü toprak kokuyor kaynatınca. Özen özene güzel yıkayacağız. Heh. Böyle işte arkadaşlar. dört saat kadar ıslandı. Şöyle kumları döküldü. Bak bulandı su tekrardan. Arkadaşlar iyice kumundan, çamurundan, toprağından arındığından emin olacağız. Emin olacağız. Kabardıktan sonra da tekrar akarsuyun altında güzel bir şekilde yıkıyoruz. Tertemiz yıkadık kür köklerini. Bitki çayı kaynattım, tenceremi koydum. Ateşimiz yanıyor. Bir, iki, iki su bardağı suyu tencereye koydum. Kaynamasını bekleyeceğiz. Suyumuz kaynamaya başladı. iki bardak suya üç tane kür kökü. Görülüyor değil mi? bir, iki, üç. iki bardak kaynamaya başlayan suyun içerisine şöyle koyuyoruz. Ve ağzını kapatıyoruz. beş dakika, en az beş dakika, en fazla yedi dakika kaynasın. Yani e, bu tarifi nasıl, neden veriyorum? Yani arkadaşlar e, büyüklerimizden araştırıp öğrendiğime göre Ayşe teyzeden, işte diğer Fadime abladan, daha daha başkalarından, yani beş dakika ile yedi dakika arası kaynadığında onun e, aromasını, özünü suya saldığını söylediler. Yani iki bardak su ama arkadaşlar e, bir bardağı kayna, e, yani buharlaşıp uçuyor suyun. Yani kayna, kaynarken azalıyor. Bir bardak kalıyor hemen hemen. Kaynama payı yani. Fokur fokur yedi dakika kaynadı. Alacağım kenara. Demlemesini, ılımasını bekleyeceğim. Ilıdı. Katalım bardağa. Aman arkadaşlar. Tam büyüklerimizin söylediği gibi bak.
Bir bardağı uçmuş gitmiş, kaynama payı oldu. Tam dolu dolu bir bardak. Üç kök kür suyuna dolu dolu bir bardak kür kökü suyumuzu elde ettik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Şafi, ya Şifa diyerek yudum yudum inanarak içeceğiz arkadaşlar. İlaçtan değil de inançtan iyileşebiliriz diyerekten. E, bu videoyu istek üzerine çektim. Çok istediler. Ülker abla ne içiyorlarmış, neymiş o e, kisleri yok eden diye arkadaşlar. E, işte böyle kür kökü. Kür kökü arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videoma beğeni atmayı unutmayın gönül dostlarım, iyikilerim.